Tekrardan merhaba arkadaşlar. Ben Enes Arslan. Bugün sizlerle birlikte arkadaşlar manyak video ile beraberiz. Bugün sizlerle birlikte gördüğünüz gibi çark çevirme oynuyoruz ve yanımda Bebek Sonic'le Berca var. Hoş geldin Berca.
Merhaba arkadaşlar. Nasılsınız bakalım, iyi misiniz?
İyiyiz iyiyiz. Ulan var ya Bebek Sonic, ulan var ya.
Ne oluyor ya?
Oya selamun aleyküm arkadaşlar. Bir de ben varım gördüğünüz gibi.
Ya Bebek Sonic ne yapıyorsun sen?
Ya bu velet kim çağırdı buraya?
Evet arkadaşlar şimdi ola şimdi kim çağırdı lan? Tombik şimdi bakayım ay sana.
Ya dönüyorum. Ya atma artık, yeter bebek Sonic.
<laughs> Aa, dur bir dakika arkadaşlar, hop böyle tutarım Bebek Sonic.
Ola ola şimdi ne? Ana benim bombaya gitmiş lan. Ola ola eneceğim gibi la ola.
Ya ben kafasına kıracağım ama ya yeter.
Ay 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 ay.
<laughs> İkisini de artık ben döndürüyorum arkadaşlar. <laughs> Gel buraya Bebek Sonic gel.
Aa!
Aa, yanlışlıkla Berca'ya gitti. <laughs> Hop şöyle.
Ona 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 eneceğim ya.
Gidiyor
Ola ola ola.
<laughs> Arkadaşlar bu şimdi burada gördüğünüz gibi yerden portallar var. Bu portalları aktifleştirmemiz için arkadaşlar ilk olarak burada gördüğünüz gibi çarkı çevirmemiz lazım ve gelen karaktere girmemiz lazım. Hazırsanız çeviriyorum arkadaşlar. İlk ben, sonra Berca, sonra da Bebek Sonic çevirsin.
Sonra ben. Yaşasın.
Ona Enes amca senin var ya, senin var ya kafanı kayacağım oyun.
Ha en son sen yapıyorsun bebek Sonic. <laughs>
Velet sen bittin ya.
Sen bittin oğlum. Gel lan buraya. Al lan sana şöyle.
Ona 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 nasıl yapıyorsun lan sen bunu Enes amca, nasıl vuruyorsun ey şerefine sen beni?
Sen vururum mesela. Bak bak ya. Arkadaşlar bakın ya. Bak yine almış ya. Neyse durun arkadaşlar, çarkı çeviriyorum. Dur Bebek Sonic. Şöyle arkadaşlar hazırsanız çarkı çevirelim. Bakalım ne gelecek.
Hadi Puki Wuki gelsin.
O hadi bakalım.
Puki Wuki gelsin.
O Bugi bugi kisimisi hoppala. Aha! Karton kedi geldi.
Aa, karton kedi geldi.
Ulan be baba aşım gelmedi, neyse sıkıntı yok, hadi bakayım. Ona gel Enes amca.
Hadi bakalım arkadaşlar, burada gördüğünüz gibi kırmızı portalımıza girelim şöyle. Ondan öncesinde arkadaşlar kanalımıza abone değilseniz abone bildirim aç ve like atmayı lütfen ama lütfen arkadaşlar unutmayın. Yorumlarda da Enes Arslan karton kedi portalına giriyor yazmayı unutmayın arkadaşlar. Hadi bakalım güzel yorumlarınızı bekliyorum arkadaşlar. Bir daha lütfen arkadaşlar 1 milyon abone olmamıza yardım edin. Enes Arslan ailesi neredeyse 1 milyon abone olacak arkadaşlar. Lütfen bunu da yapmayı unutmayın. Bu videoya sizden 3300 like istiyorum. Ve yorumlarda arkadaşlar yorum yapanların kanallarına abone olacağım ve kalp atacağım. Hazırsanız giriyorum. 3, 2, 1, hop geldik arkadaşlar. Şimdi gördüğünüz gibi kırmızı bir eve geldik. Ne oluyor oğlum, ne oluyor?
Hoppala selamünaleyküm ben de geldim.
Hoş geldin Bebek Sonic. Aha sandık var. Bu ne böyle? Aa sandıkta. Aa Bebek Sonic senin bumerangtan da çıktı lan, bak bu.
Ana ondan da mı çıktı ulan vay ya.
Aa bak bebek Sonic ne çıktı, tam senlik.
Vallahi çıktı. Bu ne böyle? Aa, burada karton kediler var.
Aa, siz buraya niye geldiniz oğlum ya? Allah Allah, yine işimizi pis yani bozdular yine ya. Süleyman söyle Mahmut'a kaçsınlar.
Kaçamaz kimse hiçbir yere. Kimse hiçbir yere kaçamaz. Öleceğim bir dakika. Şöyle biraz geriye çıkayım arkadaşlar. Ölmüyor lan bunlar. Hop arkadaş şöyle kaçtım ben. Yarım kalbim kaldı. Ölüyordum lan az kalsın. Ona.
Ana Enes amca buna çok uyuyor ana oğlum la hoppala oğlum bu ne?
Vallahi çok vuruyor oğlum bunlar. Şurada bir dakika arkadaşlar, ben kaçarak böyle kaçsam böyle. Kaç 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 kaç. Neredenmiş arkadaşlar? Hop buradan değilmiş. Buradan nereye? Aa tuzakmış burada. Berce kaç. Bir dakika, karton kedi vurmayın.
Bence git git bir bak bakayım.
Yok yok.
Tuzak mıymış değil miymiş?
Aa normal karton kedinin yanına geldik. Dur. Karton kedi merhaba.
Lan sizin burada ne işiniz var?
Hiç. Ne yapacaksın ki sen? Aa bir sürü silah çıktı arkadaşlar gördüğünüz gibi. Silahları aldık. Karton kediyi şöyle öldürelim. Aha tamam mis gibi. Şunları şöyle ulan siz niye ölmüyorsunuz lan he?
Lan oğlum biz ölmeyiz. Hoppala sen kimsini bizi öldürmeye çalışıyorsun oğlum hoppala.
Al, al sana, al sana. Şöyle kaçıyorum arkadaşlar ben buradan. Kaçış zamanı işte, kaçtım valla. Hediyeyi de aldım arkadaşlar. Hazineyi de aldım, kaçtım. Çünkü gördüğünüz gibi ölmüyorlar arkadaşlar. Ulan karton kedi ne istiyor?
Ulan bak ya. Sen benim eşyalarımı vereme.
<laughs> Vermem. Niye veriyor?
Vermezsen ağlarım.
Ya <laughs> ağlıyor.
Bu da bebek ya.
O da bebek Sonic gibi.
Ağlıyor her şeye.
Ulan ne alaka oğlum ben ya? Oğlum ben şey...
Bebek Sonic al al bak sana hediye aldım.
Nasıl? Onu oğlum siz komiksiniz. Onu ne güzelmiş la bu.
Bak vallahi değil mi?
Neyse kıyayım şöyle.
Bebeklere göre.
Ulan niye kırıyorsun lan? Şöyle hop. Neyse arkadaşlar <laughs> hemen diğerine çark çevirmeye geçelim. Evet arkadaşlar geldik. Şimdi ise Berce atıyor.
Burası neresi? Neredeyim ben?
Ulan az önce işte ilk baştaki yer.
Göremiyorum sizi, yoksunuz.
Aşağı doğru bakarsan görürsün.
Hani?
Aşağı doğru. Ulan bak yine şeyin içine girdi.
Anam gideceğim gideceğim.
Al.
Oh gitmedim be.
Al Berce şunları al. Heh. Onlarla birlikte çarkı çevir sıra arkadaşlar.
Yaşasın sıra bende ha en son.
Çark çevirme Berca'da. Hadi bakalım.
En son sende. <laughs> En son sende velet.
Ulan tekrar şu şey yaptı işte. O şeysinden mi?
<laughs> Hadi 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 atıyorum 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 atıyorum.
Şöyle arkadaşlar. Şöyle bebek Sonic. Hadi bakalım atıyor arkadaşlar Berca. Şöyle hop. Şöyle.
Sonic geldi.
Şöyle. Sonic mi geldi? Dur bakayım.
Sonic geldi, Sonic geldi.
Dur bakayım. Aha.
Vallahi Sonic geldi.
O Sonic tam kafasından <laughs> vurmuş arkadaşlar. Tam headshot vurmuş bir de. Tamam arkadaşlar şimdi hazırsanız Sonic'e giriyoruz. Bu arada halen like atmadıysanız arkadaşlar çok üzülürüm. Vallahi billahi. Zaten %70'iniz abone olmuyor. Bari like atın arkadaşlar da videomuz beğenilsin ya. Vallahi o kadar emek veriyoruz değil mi Berca?
Evet Enes amca pardon kusura bakmayın Enes amca ama doğru söylüyor var ya, o kadar yemek veriyoruz arkadaşlar.
Evet arkadaşlar.
Beni seven varsa like atıyor oğlum lan var ya billahi anne ya, değil mi lan?
Arkadaşlar vallahi bebek Sonic'in hatırına benim hatırıma lütfen.
İnşallah hadi bakalım. Bebek Sonic'i seviyorsanız arkadaşlar, bir de Berce'yi seviyorsanız like atmayı unutmayın. Hadi bakalım atlıyoruz. 3, 2, 1 hop geldik arkadaşlar. Şimdi gördüğünüz gibi buradaki kapıya gireceğiz. Gördüğünüz gibi arkadaşlar Sonic'in kapısı. Şöyle giriyoruz bakalım içeri. Ulan bebek Sonic, ulan ulan. Şöyle arkadaşlar şunları şöyle alalım.
Hop. Ay bu ne?
Hop girdik. Buranın neresi lan? Ana bu ne böyle?
Hadi Enes sen önden.
Ana ben buradan geçeyim Enes amca, dur dur geçeyim kafam ana kafam sığmıyor lan.
<laughs> Kafa sığmıyor. Dur arkadaşlar ben şöyle kaçıyorum. Oo tuzak varmış. Oh of ya öldüm ya. Berce sen geç bakayım, geçmeye çalış.
Ben buradan nasıl geçeceğim ki?
Ulan Enes amca ne kadar nüpsün lan.
Hop.
<laughs> Ana Bilge abla da şeye ben de işte beni işte Enes amca geç.
Ay.
La oğlum geçsene lan.
Dur bir dakika geçeceğim bebek Sonic. Heh, geç geç bakayım nasıl geçiyor. Aha çok iyi bebek Sonic. Hop ben de geçtim. Bebek Sonic bak var ya. Öldür şunu, öldür. Ulan sen gel lan buraya.
Ben de şöyle ışınlanayım Enes'e.
Şöyle gel.
Oo.
Hop şuradan şöyle hop buradan böyle kaçtım. Aa şunları da vurayım arkadaşlar. Vurdum. Aa burada yine tuzak var. Hop.
Hayır. Hop geldik arkadaşlar. Burayı geçemedik en son. Berca sen geçtin mi? Aa, Berca geçmiş arkadaşlar. Hop böyle geçtim ben de.
Tabii ki de geçtim. Ha.
Hop aha lan Sonic'ler ne vuruyorsunuz lan? Kötü Sonic'ler gelin lan buraya. Bırakın lan Sonic'i. Ne işiniz var lan sizin Sonic'le?
Ay Enes vur şunları vur.
Hayır, Sonic'i biz esir aldık. O bizim kardeşim. Aa.
Ah sorun ne dostum ya, vallahi ölüyorum ya.
Sonic sen de her şeyi valla bir her yerdesin ya. Ne diyeyim sana, Allah Allah. Hani her şeyde sen varsın.
Oo.
Bir şeyler oluyor, seni kurtarıyoruz. Hiç kendini kurtarmıyorsun.
Dostum ne yapayım ya, hep beni buluyor zaten bunlar.
Neyse neyse. Tamam arkadaşlar, Sonic'i de kurtardık.
Enes bebek Sonic sandıktan bir şeyleri çaldı, haberin olsun.
Ne bu ne ki? Bu ne işe yarıyor? Bebek Sonic böyle bir şey almış arkadaşlar. Bu ne işe yarıyor ki? Ne fay su atıyormuş etrafa ama anlamadım.
O ne?
Nasıl oluyor hiç bilmiyorum. Şunları şöyle aldım arkadaşlar.
Bakalım.
Dinamitleri bana attı. Tamamdır arkadaşlar. Şimdi diğer çark çevirmeye şöyle gördüğünüz gibi böyle bir şey çıktı. Böyle gördüğünüz gibi. Aa, size bebek Sonic speed charm'ı çıktı arkadaşlar. Hızlı gidiyor bebek Sonic bununla. Şöyle bebek Sonic'e şöyle biraz vurdum. Sonrasında hadi gidelim. Evet geldik arkadaşlar. Şimdi ise bebek Sonic atacak arkadaşlar. Oku. Berce sen değil, sen değil bebek Sonic.
Atıyorum.
Sen değil.
Ya ama ben de atayım.
Ulan işini lan tombik, veylan tombik, veylan o şeye bindi, ay ay bindi.
Bir kere daha atayım. Ya hayır ya.
Ay ya bileceğim de ya.
Ama ya of al ya tamam.
Ulan işini büyük ya, ya. O adam o oğlum işte, adam o aslanı.
Sus ya. Ha, oklarını vermedim ki. Kendini atacak herhalde.
Okun var mı bebek Sonic senin?
<laughs>
Enes amca bak ana bu ne Enes amca bak.
Dikkat bomba diyor bebek Sonic. Bebek Sonic dikkat bomba diyor. Kör müsün oğlum, onu da mı görmüyorsun ya?
Ana nasıl oldu la bu?
Olur işte, dikkat bomba diyor. Kör müsün oğlum o kadar? Gel şöyle. Şunları şöyle arkadaşlar. Şimdi bebek Sonic atacak. Bebek Sonic hazırsan hadi bakalım çevir şimdi çarkı.
Hoppidi hoppidi orada mı nasıl değil. Mavi boncuk hoppala hayır bu yanda değil.
<laughs> Herobrine mi çıktı? Tamam arkadaşlar. Şimdi ise sizlerle birlikte Herobrine'e giriyoruz. Bakalım Herobrine'in olacak. Alırsanız 3, 2, 1, hop.
Bir hop.
Evet arkadaşlar, şimdi ise gördüğünüz gibi siyah eve geldik.
Evet arkadaşlar.
Simsiyah, çok havalı dur gözüküyor.
<gasps> İçi bembeyaz.
Bu ne lan böyle? Dur dur dur. Önden bebek Sonic, önden bebek Sonic.
Oya hoppala ben gitmem oğlum, önden bebekler gideyim.
Sen gidersin işte, bebek sensin.
Nasıl ben bebek miyim ya?
He, bebeksin.
O sizsiniz lan bebek, bebek, ben büyüğüm, ben sizden büyüğüm oğlum, ben 30 yaşındayım.
Evet bebeksin. <laughs> Boyun bile küçücük.
Sen 30 yaşında falan değilsin bebek Sonic.
Boyun bile küçücük senin.
Hadi önden sen.
Oya of ya Enes amca, ulan inşallah ölürsem babama söyleyin tamam mı?
Oha, ne yapıyor?
<laughs>
Aa, bebe Berca ne yapıyor? Ben anladım.
Ay, tuzak varmış.
Arkadaşlar ben anladım. Tuzak değil. Buralardan böyle gidiliyor. Bir dakika, bebek Sonic az önce gitti arkadaşlar. Bebek Sonic gittiğini gördüm ben.
Nasıl?
Böyle böyle gideceğiz. Berca yerde görünmez yerler var. Oradan yürümeye çalışacağız. Ben anladım arkadaşlar.
Ya ama nasıl ya?
Berca dikkat et.
Tutunamıyorum ki. Heh.
Ha, ölme. Şuradan şöyle.
Burada mıyım? Yaşıyor muyum?
Ha bak.
Bembeyaz her yer.
Bak böyle gel. Böyle gel. Beni takip et. Bak buradan böyle, buradan böyle. Ha, buradan böyle.
Kim? Ha, anladım.
Evet anladın değil mi? Bebek Sonic öyle gitti. Ben gördüm şöyle.
Tamam, görünmez bloklar var. Hileci bebek Sonic.
Ne yapıyorsun Herobrine burada sen? Şuradan şöyle.
Şunu atayım. Aa!
Herobrine, Herobrine ölsene lan.
Hayır.
Geber. Tam galiba arkadaşlar burası bu kadardı. Bakayım. Aynen burası bu kadarmış. Tamam, Herobrine'ları öldürecekmişiz ve parkuru da yaptık arkadaşlar. Gördüğünüz gibi parkurumuz da bitti. Oha, dümdüz geçtim neredeyse. Hadi bakalım diğer çark çevirmeye geçelim. Evet arkadaşlar, şimdi tekrardan geldik. Şimdi ise çarkı ben çevireceğim.
Ve sıra bende.
Bebek Sonic. Hayır, sıra bende ya.
Nasıl ya?
Hayır, Bebek Sonic'ten ben sonra bende sonra sende.
Ya bir türlü gelmedi bu sıra bana.
Tam bundan sonra sende. Bebek Sonic at bakalım şeyi, şimdi çarkı çevirelim.
Ya tamam.
Tamam Enes amca atıyorum hemencecik.
Bebek Sonic atmıyor.
Tamam arkadaşlar, şimdi çarkı çevireceğim. Bakalım ne gelecek. Hadi bakalım buraya kadar inşallah arkadaşlar herkes izler. Abi, Bebek Sonic atsana hadi ya, hadi. Arkadaşlar şimdi geldik, gördüğünüz gibi oklayayı aldım ben. Şöyle hazırsanız atıyorum, çeviriyorum çeviriyorum.
1 milyon için atıyor. 1 milyon olacak.
Hadi arkadaşlar 1 milyon içi.
Eğer evet.
Hoppa. Aha, minyonu tam kafasından vurdum. Vay be arkadaşlar, minyonlara gidiyoruz bakalım.
Aa, milyon.
Minyonlar yaşıyor mu görelim, hadi bakalım. Evet arkadaşlar geldik. Aha ulan minyon.
Oh no, yes, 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 minion.
Ana banana yaşıyorlar.
Aa, hadi Enes sen önden.
Şöyle gidelim arkadaşlar. Ama onun modeli ya. Of ya arkadaşlar, gerçek minyon bu değil.
No, no, yes, yes, me, my minion, oh no, banana.
Ya kesin arkadaşlar bu model ha. Konuşuyor da kesin bir modeldir. Hop şöyle geçelim arkadaşlar. Keşke gerçek minyon olsaydı.
Ay.
Şöyle hop anam. Aha tutundum. Hah çık geçtim arkadaşlar. Minyon sen misin?
Oh no, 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 yes, yes, banana, my minion, my minion, oh no, banana.
Ay.
Ah be minyon. Keşke arkadaşlar gerçek minyon. Ana bir sürü muz. Minyon al sana bir sürü muz, bir sürü.
Muz.
Ya minyon kardeşim benim, canım benim, nasılsın, iyi misin? Oh no, yes, yes, bebek Sonic ne, canım benim, yes, yes, oh no, banana. Ana, canım benim diye de Enes amca baksana la, nasıl dedi bunu?
<laughs> Öldüm bebek Sonic. Arkadaşlar modelimiş minyonun. Neyse hazırsanız şimdi çark çevirmeye tekrar gidelim. Bu sefer de bakalım kim çevirecek. Ondan sonrasında da videoyu bitirelim. Hop geldik arkadaşlar. Ana eşyalarım sıfırlandı.
Oy.
Of ya, bu ne? Bunlar ne böyle?
Nasıl?
Neyse arkadaşlar galiba bu ateş direnci, bundan şey yaptım. Neyse tamam arkadaşlar, şimdi hazırsanız sizlerle birlikte çarkı da bu sefer son çarkı da ben çevireyim bakalım ne gelecek. Hadi bakalım hop Berce.
Of ya. Of.
Tamam al ya, Berce çevirsin, tamam al Berce attım. Şöyle attım, şöyle Berce alacak arkadaşlar.
Yaşasın, yaşasın, yaşasın. Alayım şöyle hemen. Ya dur bir bebek Sonic ya.
Tamam Bebek Sonic, Bebek Sonic çeviriyor arkadaşlar.
Ya bebek Sonic ya.
Tam Bebek Sonic çevirsin ya.
Oo, aşağı Enes amca, aa, kedin çocuk geldi la.
Tamam.
Tamam hadi bakalım kertenkele çocuğa gidelim. Hop geldik arkadaşlar, şimdi gördüğünüz gibi Berce yanıma. Berce bu ne ya? Ne koydum böyle?
Ay bu ne?
Ya bu kadın şayak ya Enes amca, görüyor musun?
Ne oluyor?
Bir şeyler koydu yine şayak saçma bir şeyler.
Kutu kutu bak, oklu kutu. 1 milyon dolar bu bebek Sonic.
Tamam ne oluyor oklu kutu?
1 milyon dolara aldım ben bunu ya.
Ha kesin 1 milyon dolardır. Ne var burada? Aa sandıklar var. Berca gel gel. Sandıklarda bir şeyler arıyoruz büyük ihtimalle.
Ne var? Taş var.
Bir dakika, sandıkta taş olmamalı.
Bakalım bunda da yok, bunda da yok, bunda da yok.
Şöyle bakalım.
Bunda da yok, bunda da yok.
Aha! Arkadaşlar gördünüz mü? Burada buton var. Butonu koyacağız. Aha geçtim bakalım. Şöyle arkadaşlar burada şimdi torçlar var.
Aha ben de geçtim.
Torçların arasından büyük ihtimalle şalteri bulmaya çalışacağız. Bakalım şalter hangisinde arkadaşlar. Şöyle bakalım.
Öf, ben nereden göreyim ki hangisi şart?
Buralara bakalım.
Aa buldum.
Neredeymiş? Hani bakalım şöyle.
Aha da bu. Bak bu.
Aha! Aferin Berca, iyi buldun.
Yes, ben
Vallahi helal olsun Beyci abla. Gözün güzelmiş la. Gözün kafalı gözün.
Hop. Ya ne sandın?
Kafalı göz. Şöyle. Aa, burada sandık var.
Kedi çocuk.
Aa, redstone var. Dur.
Burada yeşil kedi, kertenkele çocuk.
Kertenkele çocuk. Aa, kertenkele çocuk.
Enes amca yaşasın, kurtardınız beni.
Kurtardık vallahi. Bakalım ne var. Oy, hazinelerin hepsini ben alabilirim arkadaşlar. Bütün her yerde yerim var arkadaşlar.
Şunları alayım ben şöyle. Of of ya.
Şöyle şunların hepsini ben alayım. Şöyle gördüğünüz gibi.
Hepsini Enes aldı ya.
Oo, tamamdır arkadaşlar. Umarım arkadaşlar video beğenmişsiniz. Kertenkele çocuk iyi misin?
İyiyim Enes amca, sağ ol.
Tamam, rica ederim. Hadi bakalım arkadaşlar. Umarım video beğenmişsinizdir. Umarım eğlenmişsinizdir. Böyle videonun devamı için arkadaşlar videonun devamı için like atmayı, kanalımıza abone olmayı, açmayı unutmayın. Sizleri seviyorum. Kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın. Like atanlara bir de abone olanlara bu elmasları atıyorum arkadaşlar.
Alo. Biz burada kaldık ya.
Hoşçakalın.
Bıraktı bu bizi burada.
Kendinize iyi bakın. Bay bay.